Evet, korkuyla baş etmek birden bahsettik. Yani analiz aşaması, e, yani korkuya neden olan unsuru anlamak için önce ne, nerede, ne zaman, nasıl, kim, nerede gibi soruları cevaplamamız lazım. Çünkü aslında korku durup dururken oluşan bir şey değil. Tetikleyenler var ve onun oluştuğu bazı ortamlar var ve hatırladığımız şeyler var. Yani aslında hafıza da önemli bir faktör korkuda. Neyin tetiklediğinin aslında şu anda ya da daha geçmişte olan bir olayla da ilgisi olduğunu düşünüyoruz. Şimdi ikinci aşama formülasyon. Korkuyla baş etmek ikide formülasyon dediğimiz aşama aslında bu beş M bir K'nın cevabını birleştirdikten sonra ortaya çıkan sonucu anlamı nedir? E, bu sonuç aslında güncel olan bir olayın sizi tetiklemesi mi? Geçmişte olan bir olayın tekrar a, hatıran, ha, hafızanıza gelmesi mi? Yoksa e, sizin aslında derinlerde hiçbir zaman çözemediğiniz, her zaman aslında aklınızda, ruhunuzda ve kalbinizde olan bir evham mı? E, dolayısıyla bunun formülasyonunu anlamak demek, nedenini, kökenini biraz daha fazla anlamak demek. Dediğim gibi zamansal bir durum mu? Daha çok derin olan bir konu mu? Yoksa aslında şu anda ufak tetiklemelerle ayağa kalkan bir şey mi? Çünkü zaman ve aynı zamanda hafızayı mutlaka göz önünde bulundurmamız lazım. Korku dediğimiz şey bir tepkidir, bir buzdağının üst kısmıdır ama korkunun altında bir sürü başka şey yatabilir. Derinlerde gömülü kalan anılar, bir travma ya da şu anda olan bir olayın aslında geçmişte bir şey hatırlatması, etrafımızdaki insanlar, sosyal ilişkilerimiz ve onların bizde yarattığı duygular, ilişki problemleri, bazı ilişki problemi bir korkuyu daha da arttırabilir örneğin. Formülasyon çok önemli bir aşamadır. Çünkü orada korkunun nedenini, tetikleyenlerini ve bunun ortaya koyduğu tabloyu iyi anlamak vardır. Formülasyonda genelde takıldığımız zaman uygulamaya geçemeyiz. O yüzden bunu iyi anlamak için biraz daha derin düşünmek, biraz daha yalnız kalmak ve bunu analiz etmek lazım. Dediğim gibi bilimsel yaklaşımı unutmayacağız. Bu konuda elimizden geldiği kadar olaya bağımsız, objektif, gözlemleyici şekli, kişi olarak yaklaşmamız gerekecek. Detaylarını daha fazla bu konuda konuşacağım. YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Duysal Aşkun Çelik DeğişimGrup olarak. Teşekkürler.